Evet, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar güvercinlikte denetlemeler yapılırken aynı zamanda yurttaşların da bayramını kutluyor.
Arkadaşlar normal denetimler yapın. İyi denetleyin ama çok iyi denetleyin. Çok iyi denetleyin. Merhaba. İyi bayramlar. Bayramlaşma
Evet, bir denetleme söz konusu olacak. Evet, jandarma ve trafik ekipleriyle birlikte yapılıyor bu denetleme ve bayramlaşma. Evet, düdük veriliyor, broşürler veriliyor.
Abi ne haber, nasılsın? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Abi şunu da al.
Sayın Kaymakam, o tarafa doğru, bu tarafa doğru gelirseniz, evet arkadaki.
Mikrofonları kim tutacak? Ver.
Al abi.
Vereyim abi. Tutayım ben de abi. Ben tutayım abi, 6 tane var. Evet.
Sen de yanında.
Benim tutmam gerekecek bir şey var mı? Tamam.
Sayın Kaymakam, biraz trafiği görsek olur mu? Biraz sağa doğru, sola doğru.
Tamam olur, böyle yapalım. Böyle yapalım.
Tamam. Gel abi. Bir saniye yapalım.
Evet arkadaşlar.
Sayın Kaymakam bir saniye.
Alırım size kalın ne abi?
Evet, yok yok. Şeyi çıkartmış.
Kaldırabilirsiniz biraz daha. Biraz daha aynen.
Bunlar hep bunlar.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bu bayramda da trafik denetimlerimiz ve trafik kontrollerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Öncelikle tüm memleketimizin bayramını tebrik ediyorum. Depremzedelerimize, depremde hayatını kaybedenlere rahmet ve geride kalanlara acil şifalar ve sabırlar diliyorum. Malumunuz olduğu üzere 2021-23 yılları stratejik planın eylem dönemi. Yani trafikteki eylem planı 2021-23 aralığını kapsıyor. 2030'a kadar da strateji planımızda trafikteki ölümleri yarı yarıya azaltabilmek. Bu noktada da bayram zamanlarında, özellikle yoğunlaşan trafik zamanlarında öncesinde, devamında ve sonrasında yoğun bir şekilde trafik kontrollerimiz devam ediyor. Bugün de Güvenlik mahallemizde arkadaşlarımızla beraber bir iki uygulamaya ben de müdahil oldum. Bir yandan denetliyoruz, bir yandan eğitiyoruz. Esasında maksadımız cezalandırmak değil, daha çok insanlara eğitmek. Biliyorsunuz son birkaç yıldır devam eden çeşitli motorlarla trafikteki duyarlılığı, bilinci artırmaya çalıştık. Bunların içerisinde neler vardı? Bir iki hatırlatmaya çalışayım. İşte bir hareketine bakar hayat vardı. Trafikte yayalar kırmızı çizgimiz vardı. Önce yayalar vardı biliyorsunuz. Yaya çizgilerinin güncellemesini yapmıştık. Daha sonra işte kırmızı düdük uygulamalar yapmıştık. Kemerim hep aklımda demiştik. Bu bayramdaki mottomuz da bayramda bayramınız kemerli olsun şeklinde. Daha ziyade kemere vurgu yapan, hıza vurgu yapan, hız sınırlarına vurgu yapan, işte takip aralığına vurgu yapan ve sürücülerimizi daha çok trafikte dikkatli olmaya davet eden uygulamalarımız var. Yakalanırım hissiyatını biraz uyandırarak hani işte görünürlüğü artırmaya çalışıyoruz. Bu noktada biz ilçe kaymakamlarımız, il valilerimiz, onların talimatlarıyla, Sayın Bakanımız talimatıyla sürekli şekilde sahadayız. İlçemizde bayram boyunca şu anda da başladı, ayın 14'ünde başlamıştı. Bakanlığımızın talimatıyla bütün denetimlerimizi iki katına, üç katına mümkün olduğu kadar arttırdık. Trafikteki ekiplerimizi sadece ama sadece trafikte görevlendirmek suretiyle yoğun bir şekilde denetimlerimizi artırdık. Yayaların çok yoğunlaştığı, kalabalıklaştığı yerlerde trafik denetimlerimizi artırdık. Otogarın giriş çıkışlarında denetimlerimiz artırıldı. Otobüslerimizin, traktörlerimizin, otobüslerimizin takografyaları daha sıkı bir şekilde denetleniyor, bakılıyor. Özel izinle trafiğe çıkan araçlar özel olarak denetleniyor. Bunlar içerisinde atıyorum traktörüdür, büyük uzun araçlardır, geniş araçlardır vesaire vesaire. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum.
Özellikle trafiklerin yoğunlaştığı dönemlerde biz idareciler sahaya inerek bakanlığımızla talimatıyla mümkün mertebe duyarlılığı artırıp ölümleri en aza indirmenin çabası ve gayreti içerisindeyiz. Sürücülerimize dikkatli olmaları yönünde ricada bulunuyoruz ve herkese şimdiden yeniden iyi bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, güvenlik konusunda önlemler de artırıldı sanıyorum bayram süresince.
Ben teşekkür ederim. Tabii sadece trafik güvenliği değil, diğer açıdan da güvenlik programı, güvenlik planımız artırılmış durumda. Uygulamamız da o yönde. Sadece dediğim gibi trafik değil. Şu an işte bomba arama köpeklerimiz burada. Uyuşturucu ve narkotik köpeklerimiz burada. Her açıdan yani hem trafik güvenliği hem genel asayiş güvenlik açısından tüm ilçemizde teyakkuzadayız. İnşallah sağ salim, sorunsuz bir bayram geçiririz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar.
Evet. Sağ olun arkadaşlar. Bugün biraz trafik
Kardeş.
yoğun. Ben hemen
Al kardeş.
Hayırlı bayramlar.
Evet, trafik yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı ama tabii mevsimden de kaynaklı olmak üzere Bodrum'daki yoğunluk çok yüksek olmayacağı tahmin ediliyor. Otellerin büyük bölümünün açılmamış olması, hala hazırlıkların sürüyor olmuş olması, bu bayramın böyle çok da yoğun geçmeyeceği beklentisi hakim. Ama tabii yine normal zamana göre artık sezonun başı yavaş yavaş bir yoğunluk olacak. Umarız Kaymakam Bey'in de söylediği gibi hem trafik açısından hem de güvenlik açısından sorunsuz bir bayram geçer Bodrum'da ve bereketli kazançlar olur. Ama önümüzdeki ayda, yani seçimin ardından itibaren yavaş yavaş Bodrum dolmaya başlayacak, sezon açılmaya başlayacak ve üniversite sınavlarından sonra da doğal olarak artık 2-3 aylık yoğun sezona girmiş olacağız. Mevsimlerin de iklimin de değişmesiyle sıcaklıklar beklenildiği gibi mevsim normallerinin biraz altında devam ediyor. Bu nedenle de biraz daha geç sezon diye düşünüyoruz, özellikle Bodrum bölgesi. Ama daha da geç bitiyor. Eylül, Ekim, hatta Kasım'a kadar da sürüyor sezon. Çok yoğun olmasa da Ekim ve Kasım ayları da artık Bodrum için bir sezon olarak değerlendirilebilir. Evet, buradan Güvercinlik'ten yaptığımız yayını tamamlıyoruz. Bayram süresince yine canlı yayınlarla sizlerle birlikte olacağız. Yarın sabah Kızılhisarlı Mustafa Camii'nden canlı yayın yapacağız bayram namazını, eğer bir aksilik olmaz ise. Akşam üzeri yine Muğla Milletvekili Mehmet Tosun'la bir röportajımız olacak. Pazar günü Serra Kadıgil geliyor Bodrum'a. Onunla bir röportaj yapacağız ve açılışlarını izleyeceğiz. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partilerin çalışmaları da pazarlarda özellikle sürüyor. Bizim haberimiz olduğu veya bizi haberdar ettiği sürece onları da izlemeye ve sizlere aktarmaya çalışacağız.